Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel iki renk çalışması yapacağız. İplerim bebe yünü, yüz gram iki yüz elli metre uzunluğunda olan iplerimizden arkadaşlar iki renk çalışması yapacağız. Orta kalınlıkta iplerimi şöyle göstereyim. Bir batik ipimiz arkadaşlar, bir tanesi düz rengimiz beyazımız. Modelimizin ilmek sayıları iki ve ikinin katları artı iki ilmeğimiz olacak. üç numarada şiş kullanacağım. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz örgümüze geçelim. Modelimiz çok tatlı, çok da güzel. Yapılışı da o kadar kolay. Bir model yapalım beraber. İpinizi, şişinizi ayarladıysanız örgümüze geçelim. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda, ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Diğer rengimi bağlıyorum. Renk değişikliği yaptığım için kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Buradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm, bırakmıyorum. Tekrar örüyorum. Arttırma yaptım, tekrar örüyorum ve bir ilmeğimden üç ilmeğim oluyor. Bırakıyorum ilmeğimi. Sırası gelen ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Sırası gelen ilmeğimi örüyorum, arttırma yapıyorum ve tekrar örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. Bırakıyorum ilmeğimi, pardon, bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeğimi düz olarak ördüm, arttırma yapıyorum. Tekrar ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum ve bırakıyorum ilmeğimi. Sırası gelen ilmeğimi örmeden alıyorum.
Ör, örüyorum, arttırma yapıyorum ve tekrar düz olarak ilmeğimi örüyorum ve bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir örüyorum, bir örmeden alıyorum arkadaşlar. Şöyle ilmeklerimizi arttırma yapıyorum ve tekrar düz olarak örüyorum. İlmeğimi bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeğimi örüyorum, arttırma yapıyorum ve tekrar düz olarak örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. İlmeğimi tekrar bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi düz olarak ördüm, arttırma yapıyorum. Tekrar ilmeğimi düz olarak ördüm ve ilmeğimi bırakıyorum. üç ilmeğim oluyor bir ilmekten. Sırası gelen ilmeğimi örmeden alıyorum. Sırası gelen ilmeğimi bir kere ördüm, arttırma yapıyorum ve tekrar düz olarak ördüm, ilmeğimi bırakıyorum. Örmeden aldım ilmeğimi, sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm, arttırma yapıyorum ve tekrar düz olarak örüyorum ilmeğimi ve bırakıyorum. Kenar ilmeğimi de örmeden alıyorum. Örgümüzün ters yüzündeyim. altı sıradan oluşuyor arkadaşlar modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden almıştık arkadaşlar. Tekrar örmeden alıyorum. Buradaki üçlü ilmeğimizi şöyle toparlıyorum. İpim arka tarafta, düz olarak örüyorum. Buradaki örmeden aldığımız ilmeği ipimi kendi tarafıma alıyorum ve örmeden tekrar ipimi alıyorum. İlmeğimi alıyorum. Tekrar üçlü ilmeğimi arttırma yaptım ve ördüm. üç tane ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. İpim kendi tarafımda, örmeden aldığım ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. Üçlü ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İpim kendi tarafımda, örmeden aldığım ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. Sırası gelen üçlü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. Üçlü ilmeğimi birlikte topluyorum. Düz olarak örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İpim kendi tarafımda, örmeden aldığım ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. Üçlü ilmeğimi üçünü birlikte düz olarak ördüm. İpim kendi tarafımda, ilmeğimi örmeden tekrar alıyorum. Üçlü ilmeğimi üçünü birlikte topluyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. İpim kendi tarafımda, örmeden aldığım ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. Üçlü ilmeğimi düz olarak örüyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. İlmeğimi örmeden aldım. İpimi arka tarafa alarak üçlü ilmeğimi düz olarak ördüm.
İpim kendi tarafımda, örmeden aldığım ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum ve sıramı tamamladım. Evet, modelimiz minik minik pıtırcıklarımız ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Düz rengime geçiyorum. Kenar ilmeğimi renk değiştirdiğim için düz olarak örüyorum. Diğer ilmeğimi de örmeden aldığım ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sırası gelen bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak örelim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Evet, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Renkli ipime geçiyorum arkadaşlar. Bir modelimizi uyguladık. İkinci modelimizin de kurulumunu yapalım. Şöyle göstereyim. Güzel küçük küçük pıtırcıklarımız var arkadaşlar. Modelimiz çok tatlı, çok da kolay, güzel bir model. Diğer rengime geçiyorum, batik ipime. Kaydırmalı bir modelimiz arkadaşlar. Modelimizi şu arada bıraktığımız düz ilmeklerimize pıtırcıklarımızı yapacağız. Renk değiştirdiğim için kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada düz olan ilmeğimi bir kere örüyorum. Arttırma yapıyorum ve tekrar örüyorum. Evet, şu aradaki düz ilmeklerimize pıtırcıklarımızı yapıyoruz. Bir önceki modelimizde pıtırcık yaptığımız ilmeğimizi örmeden alıyorum. Sırasıyla yapalım. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeğimi bir kere örüyorum, arttırma yapıyorum ve tekrar örüyorum. Sırası gelen ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeğimi örüyorum, arttırma yapıyorum ve tekrar düz olarak örüyorum. Sırası gelen ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeğimi örüyorum, arttırma yapıyorum ve tekrar düz olarak örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. Örmeden alıyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. Örmeden aldım. Arttırma yapıyorum ve düz olarak örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. Örmeden aldım ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki örmeden aldığımız ilmeğimizi tekrar örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa alarak üçlü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İpim kendi tarafımda, örmeden aldığım ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa alarak üçlü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üçünü birlikte ve tek ilmeğe düşürüyorum. Örmeden alıyorum. üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum.
Örmeden aldım. üç ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. Örmeden aldım ilmeğimi. Diğer üçlü ilmeğimi düz olarak ördüm ve tek ilmeğe düşürdüm. Örmeden alıyorum. Üçlü ilmeğimi birlikte örüyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. Örmeden aldım ilmeğimi. Üçlü ilmeğimi ördüm, tek ilmeğe düşürdüm. Örmeden alıyorum ilmeğimi. Diğer üçlü ilmeğimi de birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Örmeden alıyorum ilmeğimi. Diğer üçlü ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm ve tek ilmeğe düşürüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Renkli ipimi bırakıyorum. Beyaz ipime geçiyorum arkadaşlar. Renk değişikliği yaptığım için kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Örgümüzün ön yüzünde düz, ters yüzünde ters örerek dört sıraya tamamlıyoruz. Düz olan ilmeğimizle. Evet, sırası gelen bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyorum. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Örgümüzün ters yüzünde. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Evet, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters yüzümüzde ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, iki modelimiz de ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Üçüncü modelimizin de bu sırada kurulumunu yapacağız. Yine kaydırmalı bir şekilde yapacağız. Düz ilmekleri örmeden aldığımız ilmeklerimizin üzerine pıtırcıklarımızı yapacağız. Şaşır, şaşırmayalım arkadaşlar. Modelimiz çok kolay, çok da güzel. Altı sıradan oluşuyor. Çabuk ilerliyor. Güzel bir örgü modelimiz. Aynı renklerde örmüş olduğum örgümü de göstereyim. Büyümüş halini. Evet, şöyle göstereyim. Çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Renklerimiz de uyum sağladı arkadaşlar. İsterseniz rengarenk de yapabilirsiniz, yoksa isterseniz batik iple de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Renklerimiz cıvıl cıvıl, çok güzel renklerimiz var. Evet, örgümüzün her yerinde de kullanabiliriz. Yoksa da kol uçlarında, etek uçlarında da kullanabiliriz. Bebek yeleklerinde olsun, hırkalarında olsun arkadaşlar. Kullanabileceğimiz, kolaylıkla yapabileceğimiz örgümüz. Evet, bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, battaniye yapımında, her türlü örgümüzde yakışacak güzel, hoş, kolay bir model anlatımı yaptım bugün sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.